Ömer Fethi Gürer'den E Y T açıklaması. C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in E Y T için gündemimizde yok açıklamasına atıfta bulunarak E Y T ile ilgili bu iktidar bir şey yapmaz dedik. iki bin sekiz yılında elli sekiz yaşı altmış beşe çıkaran AK Parti iktidarından hala umut bekleyen var. E Y T sorununu iktidarımızda biz çözeceğiz dedi. Emeklilikte yaşa takılanlar sorununu iktidarımızda biz çözeceğiz diyerek E Y T'lilere seslenen Gürer'in konuyla ilgili açıklaması şöyle. E Y T ile ilgili bu iktidar bir şey yapmaz dedik. iki bin sekiz yılında elli sekiz yaşı altmış beşe çıkaran A K P iktidarından hala umut bekleyen var. Sanki Cumhurbaşkanı E Y T'liler türedi dememiş gibi bir de partiler üstü lafı var. Emeklilikte yaşa takılanlar sorununu iktidarımızda biz çözeceğiz ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.